O kadar geçen kilometrenin üzerine artık Frigya'ya giriş yaptım. Frigya Milli Parkı'na giden yol üzerindeki ilk durağım Aslantaş Kaya Mezarı arkadaşlar. Burası bayağı güzel. Daha önce e, sanırım iki sene önceydi buraya gelmiştim. Tekrardan bir videosu var kanalda. O zaman e, burası böyle değildi. Nedenini şöyle göstereyim size. Bu ön taraf ayçiçek tarlası olmuş arkadaşlar. Yani en son geldiğimde böyle bir şey yoktu. Şimdi şunların arasından ilerleyelim ve kaya mezarına doğru devam edelim. Onu da size göstereyim. Bu çevrede Milli Park'ın ilk giriş yolunda yan yana görebileceğiniz birkaç tane eser var. İşte e, burası e, kaya mezarı Aslantaş. Hemen yan tarafında Yılanlı Kaya var. Şimdi o tarafa doğru devam edeceğiz. Oraya da bir bakalım. Aslan Kaya'nın hemen yirmi metre yan tarafında yer alan Yılanlı Taş Kaya Mezarı da bu tarafta arkadaşlar. Burası e, Aslan Kaya Taş Mezarı gibi çok belirgin değil. Fakat şöyle bir yapısı var. Bakın. Şu keskin detayları görüyor musunuz? Baya baya ilginç. Kayanın üzerinde çok belli olmayan, belli belirgin, belli belirsiz yazılar var. Yavaş yavaş böyle yola devam ediyoruz. Burası tam bir cennet arkadaşlar. Tam bir tarih cenneti ve çok mistik. Güzel yapan taraf da o zaten. Şu tarihi yerlerin üzerine neden sprey boyayla bir şeyler yazarsınız? Bunu hiçbir zaman anlayamadım. Anlayamayacağım da yani hani yolda geçerken bakıyorum böyle çoğu e, yapının üzerine spreyle işte bilmem ne kalp bilmem ne yazılmış. Ya puh size yani hani.
Giriş kısmındaki güzellikleri gördükten sonra e, sırada İhsaniye yönünde bulunan e, Üçler Kayası var. Üçler Kayası'nı göreceğiz arkadaşlar. Bu Üçler Kayası'na ben de daha önce gelmedim. E, umarım yolunda bir sıkıntı yoktur. Bir on yedi kilometre gösteriyor. Bakalım Üçler Kayası'na gidelim. Orayı da görüp oradan Emre Gölü'ne doğru ineceğim. E, hatta bu gece eğer hani bir aksilik olmazsa, yolu bozulmadıysa vesaire, Arog'un çekildiği yerde e, kamp yapmayı, konaklamayı düşünüyorum. Bakalım bir gidelim. Ee, geçen Emre Gölü'ne gitmiştim. Emre Gölü'nde konaklamıştım ama çok fazla rüzgar vardı. Yani e, hiç keyif alamamıştım. Bu sefer Arog'un çekildiği yerde e, konaklayabiliriz. Hem değişik bir atmosfer olmuş olur. Bakalım bir gidelim de birlikte görürüz nerede konaklayacağımı. Üçler Kayası'nın girişine geldim. Bakın burada e, bayağı şey varmış ya. Frigya Turizm Kuşağı yolu, işte Kral Mezar Odaları, mitolojik şarap deposu vesaire. Burada hepsini gösteriyor. Bayağı güzelmiş ya. Aynı zamanda burada e, Frigya Organik Köy Evi var arkadaşlar. Burayı internette, sosyal medyada görmüştüm. Ha, uğrar mıyız oraya bilmiyorum ama o da bu taraftaymış. Onu da öğrenmiş oldum. Şu kral mezar odalarını, mitolojik şarap deposu ve zindanı görelim bakalım. O da hemen şu üst taraftaymış. Ee, hazır gelmişken bir görelim. Önce kral mezar odaları. Hadi bakalım gidelim. Eğer e, bu Frigya Vadisi taraflarına gelirseniz, özellikle karavanla e, ve çadırla kendi aracınızla seyahat ediyorsunuz, konaklayacak o kadar fazla yer bulabilirsiniz ki kimsenin size bir şey diyeceği olmaz. Yani çok keyifle gezebilirsiniz, bilginiz olsun. Bu coğrafya gerçekten inanılmaz güzel bir coğrafya. Kral mezarları böyleymiş. Bakın ilk kral mezarı burada. Bir tane de yanında var. Şimdi içine de bakarız. Ay güzel görünüyor ama. Diğer yanında sanırım orada da var. Bir gidelim bakalım şöyle. Oo, bayağı var. Bu sanırım içlerinde en güzel görüneni. Bakar mısınız şuraya?
Bir de şurada bir tane daha var. Arkasında aslında bütün buradaki tepelerde mutlaka bir şeyler var ama daha henüz gün yüzüne çıkmamış. Mesela ileride bir tane mağara görüyorum. Şimdi şu şarap mahzenlerine yukarıya doğru devam edeceğiz. Havada bir yandan aşırı derecede sıcak olmaya başladı. Huh. Burada bir tane de küçük ev sahibimiz var. Bizi karşıladı. Merhaba. <laughs> Şimdi geldim yukarıya doğru arkadaşlar. Bakın. Şimdi size temin yoldayken bahsettiğim şey şu. Mesela buraya neden spreyle yazı yazarsın? Değil mi? Huh. Burası böyle yan tarafa doğru devam ediyor. Burada böyle devasa bir duvar var ve sanırım böyle e, işçiliği yarım bırakılmış bir alan var. Burada bakın şöyle mağara gibi bir yer var ama işte sanırım mahzenler bunlar arkadaşlar. Bakar mısınız şu görüntünün güzelliğine? Vay be. Burayı da gördükten sonra şimdi Üçler Tepesi'ne doğru devam ediyorum. Havada iyice böyle sıcak basmaya başladı. Oh, çok terledim. Yokuş çıkarken de yoruldum. Şu güzellikleri gördükçe ama kendime geliyorum ya. Burası ayrı bir yer. Burası ayrı bir yer. Şimdi benim gitmek istediğim yer ileride. E, Üç Tepeler e, dediğimiz yer şurası. Üç katlı bir yerleşim alanı. Önce bir orayı görelim bakalım. Burası özellikle e, aynı peri bacalarına benziyor arkadaşlar. Yani cidden resmen peri bacaları burası. Bakın. Frigya Organik dediğimiz yerde burası konaklama ve kamp alanı da bulunuyor. Gezelim bakalım içeriye.
Bu bölümden daha fazla ilerleyemiyorum arkadaşlar. Burada yol bitti. Diğer tarafa geçmem için araçla diğer bölüme gitmem lazım. Huh. Tırmandım ve yoruldum. Şimdi gidelim bakalım diğer tarafa. Esas görmeyi istediğim yer hep birilerinin özel tarlasında kalıyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereceğim şimdi size. Görmek istediğim yer burası. Normalde buradan gitmem gerekiyor. Ama kapalı. Birilerinin özel tarlası burası. Ve kapatmışlar yani. Hani yapacak bir şey yok. Ee, kültür turizm nasıl böyle bir şeye izin veriyor? Bilemedim, bilemedim. O yüzden ne yazık ki size o tarafı gösteremiyorum arkadaşlar. Esas göstermek istediğim yer içimde kaldı diyebilirim. Şimdi Emre Gölü tarafına doğru gidiyorum. Ee, orada artık böyle konaklayacak bir yer bakayım. Neresi düzgünse ee, orada konaklarız. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz yer Arog filminin çekildiği yer arkadaşlar. Arog filmiyle meşhur oldu burası. Emre Gölü'ne de çok yakın bir lokasyonda. Arabayı hemen e, şöyle ön tarafa çektim. Orada kalacak. E, eğer hani jandarmadan ya da başka bir şeyden bir problem olmazsa bu gece burada konaklamayı düşünüyorum. E, şimdi hava rüzgarlı, yağmurlu. O yüzden Emre Gölü'nün kenarına gitmiyorum. Orası fırtına uçuyordur yani, hani eminim. O yüzden bugün buralarda takılacağım. Şimdi birazcık insanlar var. E, onlar gitsinler. Rahat rahat böyle içeriği de gezeriz. Ama böyle bir görüntü var. Burası e, film gözünüzde canlanmıştır herhalde, değil mi? Buralar hep böyle mağara mağara, oda oda yapılmış zamanında. O kadar da güzel görünüyor ki. Buralarda hep yaşamışlar arkadaşlar. Buralarda ömürler geçmiş, ömürler bitmiş. Şimdi de bize işte mirası kaldı. Bunları koruyabilmemiz gerekiyor ama yine her tarafta görüldüğü gibi görüyorsunuz mesela. Ne yazmış buraya? Enes mi yazıyor orada? <laughs> Öyle bir şey. Koruyamıyoruz, işin özü o.
Duvar yazılarını neden yazdınız acaba? Neden yani, elinize ne geçti? Vallahi rezil olmuş, rezil. Bu arada e, bana ulaştırdığınız her mama desteğinin doğru yerlere gittiğinden emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arada sırada böyle örnekleri koyayım ki aklına, aklınıza bir şey gelmesin. Emin olun bu mamalar doğru midelere giriyor. Artık iyice yağmur başladı. O yüzden artık ben günü burada noktalıyorum. Birazcık dinlenme moduna geçeceğim. Ee, havada böyle serinken birazcık tadını çıkartayım. Baksanıza yağmur bulutları ne biçim toplandı. Herkese günaydın. Bugün güne böyle bir sabahla başladım. Bugün lokasyondan erkenden ayrılıyorum. Artık İzmir'e yavaş yavaş gitmem lazım arkadaşlar. Ee, birazcık benim zaman sıkıntım var. İzmir'e gidip işlerimi halledip, editlerimi yapıp teslim edip ondan sonra yeni bir işe gideceğim. Ee, bu yüzden bir an önce artık İzmir'e dönmem lazım. Emre Gölü tarafına uğrayacaktım fakat uğrayamıyorum. Çok fazla rüzgar var. Siz şimdi görmüyorsunuz ama Bayağı rüzgar var. E, drone kaldıramayacağım. O yüzden çok fazla bir anlamı yok. Emre Gölü'nü üstten görmek gerekiyor adam akıllı. Onun e, haricinde zaten burada uğranacak yer kalmadı. E, Frigya tabii ki daha devam ediyor. Bitmedi ama Eskişehir tarafında, Kütahya tarafında çok yaygın bir alanda devam ediyor. Var aslında Ayazini tarafı var. Ama oraya daha önceki videolarımda uğramıştım. Bol bol zaman geçirmiştim. O yüzden tekrarını yapmayacağım. Ben şimdi buradan Afyon merkeze doğru ineceğim. Yolda e, bir şeyler alırım, atıştırırım. Oradan da İzmir'e doğru devam ederim.